Bölümümüz Yönetim Bilişim Sistemleri. Hem yönetim hem de bilişimle ilgili birçok dersimiz bulunmakta. Özellikle işletmelerin nasıl daha verimli hale gelebileceğine ilişkin derslerimiz bulunmakta. Bunun yanı sıra veri bilimi ve bilgisayar uygulamaları hakkında birçok dersimiz bulunmakta. Mezunlarımız çok iyi bir veri bilimi eğitimi aldıkları için bilgisayarla ilgili birçok şirkette görev almakta. Hatta birçok mezunumuz yurt dışında da çalışmakta. Onun yanı sıra şirketlerin karar almaları için verinin nasıl etkin bir şekilde işleneceğine ilişkin birçok işte yapmaktalar. Bilgisayar bilimiyle ilgili birçok ders bulunmakta. Python programlama, PHP programlama ile web arayüzü tasarlama, işletimle ilgili birçok ders bulunmakta. Ayrıca güncel alanları da takip ediyoruz. Bulut bilişimle ilgili bir dersimiz var söz gelimi. Çap, yan dal olanakları da var. Birçok öğrencimiz endüstri mühendisliği bölümünden, başka bölümlerden birçok öğrencimiz de bölümümüzde çap ve yan dal yapmaktalar. Avrupa'da yaklaşık 50 üniversiteyle Erasmus anlaşmamız bulunmakta. Öğrencilerimiz Erasmus için bir dönemlerini yurt dışında geçirebilmektedir.